2. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 36 Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 2. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayıncılık sayfa 36 etkinlik aşağıda, günlük hayatta karşılaşabileceğiniz bazı durumlar verilmiştir. Böyle durumlarda karşınızdaki kişiye duygu ve düşüncelerinizi ifade eden örnekteki gibi nezaket içerikli cümleler kurunuz. Babam bana bilgisayar aldı. Cevap, babacığım, çok sevindim. Teşekkür ederim. Babamdan bana bisiklet almasını isteyeceğim. Cevap, babacığım bana bir bisiklet alır mısın? Ayça'nın kalemini ödünç almak istiyorum. Cevap, Ayça bana kalemini ödünç verir misin? Ege, çantama bastığının farkında değil. Cevap, Ege lütfen dikkat eder misin, çantama basıyorsun. Ece'den ödevlerime yardım etmesini isteyeceğim. Cevap, Ece ödevlerimi yapmama yardım eder misin? Ali, derste benimle konuşmaya çalışıyor. Cevap, Ali, lütfen ders esnasında benimle konuşma, dikkatim dağılıyor. Nazlı, Gökçe'yi oyunda oynatmak istemiyor. Cevap, Nazlı, Gökçe'nin de oyunumuzda oynamasına izin verir misin? Ece, sırrımızı başkalarına anlattı. Cevap, Ece, sırlarımızı başkasına anlatman yanlış bir davranış, lütfen bir daha bunu tekrar etme. 2. Sınıf Ata Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 36 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.